Merhaba arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir konuyla karşınızdayım. E, biliyorsunuz ülkemiz e, son dönemde yerli otomobil hamlesini yaparak e, ilk prototipini geçtiğimiz aylarda görücüye çıkartmıştı. beş şirket e, birleşerek, güçlerini birleştirerek ilk yerli otomobil prototipimizi e, kamuoyuna paylaşmıştı. Bu süreçte de tabii e, ilimizin güzide ilçelerinden Tefenni Belediyesi bir hamlede bulunarak, e, kendi imkanları kullanarak e, yerli otomobil hamlesini başlattılar. E, geçtiğimiz günlerde de e, sosyal medya hesabından Tefenni Belediye Başkanı Sayın Ümit Alagöz e, ilk yerli araçlarını ürettiklerini kaydetti. E, Tefenni'nin Başarılı Belediye Başkanı Ümit Alagöz diyor ki kendi ürettiğimiz offroad arazi aracımızla ilçemiz ve ilimizde alternatif turizme destek olacağız. Gerçekten güzel bir e, proje. Bu proje hayata geçirmede önemli e, aşamalardan bir tanesi e, kısıtlı imkanlarla, kendi imkanlarıyla bir şeyler üretebilmek. Biliyorsunuz Tefenni ilçemizde e, Tefenni e, Villas ve Tefenni Green Garden House gibi ekolojik turizme katkıda bulunan e, tesislerimiz var. E, Başkan Alagöz ve ekibi de uzun zamandır planladığı ekolojik turizme katkıda bulunmak e, ve Tefenni'de gelen turistlerin e, daha fazla vakit geçirip e, ilçeye katma değer sağlamaları için e, offroad turizmini hayata geçirmeye başladılar. Böyle bir proje hayata geçirmek için de e, kademeli olarak e, projeler geliştiriyorlar. Bu projelerden bir tanesi de kendi imkanlarıyla bir offroad araç üretmekti. Bunu denediler ve başardılar. E, şöyle teknik biraz rakamlara gelirsek arkadaşlar. E, ilk etapta ismini şöyle söyleyeyim. E, beygir gücünden alıyor ismini. E, seksen beygir gücünde ve on beş beygir gücünde iki tane araç ürettiler. Offroad tipi, yani arazi yol dışı araç ürettiler. E, ismini şöyle verdiler. Büyük olanın ismine seksen beygir gücünde olan ismine T B seksen modeli ismini verdiler. on beş beygir gücünde olan ise T B on beş modeli ismini verdiler. Güzel, hafızalarda kalabilecek bir isim. T B de büyük ihtimalle Tefenni Belediyesi'nin kısaltması olabilir. T B seksen, T B on beş iki tane araç ürettiler. Ee, üretilen araçların motor ve şanzımanı hurda araçların motor ve şanzımanlarının revize edilerek e, sonucu üretildi. E, dolayısıyla çok küçük maliyetlerle e, ciddi gelir getirebilecek araçlar üretildi. Başkan Alagöz de bu noktada yaptığı açıklamada e, diyor ki, güzel müjdeli bir haber veriyor. Diyor ki biz bu aracı ürettik, görücüye çıkarttık. Şimdiden diyor beş adet ön sipariş aldık. Gerçekten sevindirici, e, güzel bir haber. E, sanıyorum bunu e, diğer belediyelerde talepte bulunarak, yani hem ilçemiz, ilimizde bulunan hem de çevre illerde ve Türkiye'nin çeşitli noktalarında bulunan il belediyeler offroad turizmine katkı sağlamak için belki bu araçlardan sipariş ederek kendileri de kendi bölgelerinde bir offroad turizmi oluşturabilecekler. E, proje kapsamında offroad alanların belirlenmesi için Tefenni'de çalışmaları başlandı. Tabii Covid on dokuz salgını var biliyorsunuz ülkemizi ve dünyayı e, çevreleyen. E, bu noktada bazı projelerin ve hedeflerin hedeflenecek e, takvimde gerçekleşmesinin önüne geçiyor. E, şu an bu projelerin hayatının geçmesinin belirsizliğini korursa da e, yapılan çalışmalar sürerse, e, planlı hareketler edilirse bu Covid on dokuz salgını Allah'ın izniyle eninde sonunda bitecek ve bittikten sonra da bu istenilen projelerde hayata geçecektir diye umut ediyoruz. Başkan Alagöz biliyorsunuz başarılı bir belediye başkanımız. Değişik projeleri var. Tefenni ilçesinde de baraj evleri projesi yapmıştı. Sona gelindi bu projeye de. Güzel bir proje. Bunun haricinde başarılı belediye başkanı diyor ki biz diyor böyle bir araç ürettik ama bunun bir de elektrikli versiyonu üreteceğiz. Diyor ki hurda araçlarından elde edilen parçalarla kendi yerli araçlarımızı ürettik. Tefenni Belediyesi'nin ileri tarihlerde ilk elektrik aracını üretip göreceğe çıkaracağız diyor başkan. Gerçekten e, bu, üre, bu üretilecek aracı da merakla bekliyoruz. Diyor ki Başkan Alagöz, ürettiğimiz araçların yanında önümüzdeki günlerde de ilk elektrikli aracımızı da tanıtımını yapacağız. Araçların üretiminde üstün performans sergileyen tüm kademe personelime ve sonsuz şükranlarımı sunuyorum diyor. Biz de bu noktada hem Tefenni Belediye Başkanımız Sayın Ümit Alagöz'e hem de Tefenni Belediyesi'nde çalışan bütün personele tebrik ve teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu projelerin devamını diliyoruz. Bunun haricinde Başkan Ümit Alagöz bu zor geçirdiğimiz bu zor günlerde bizi hem gururlandırıyor hem de motive ediyor. İlimiz insanın ne kadar üretken bir potansiyele sahip olduğunu ispatlamış oluyor. Böyle farklı projelerin ilimizin her köşesinde gerçekten görmek istiyoruz. Umarım bu offroad projesi daha da geliştirilir. Hem il turizmine katkıda bulunur hem de Covid on dokuz salgının ekonomik darbelerinden biri olan işsizliğin önüne bir nebze geçerek istihdam, istihdam sağlayacak bir altyapı oluşturur arkadaşlar. Bunun haricinde Tefenni'de gerçekten projeler bitmiyor. Tefenni'de biliyorsunuz son dönemde de değişik projeler yer almaya başladı. Yine Tefenni Belediye Başkanı Sayın Ümit Alagöz sosyal medya hesabında da bir projesini daha duyurdu. Bence Tefenni ilçe halkının refah düzeyini artıracak bir proje daha. Biliyorsunuz büyük şehirlerde çok sıkça gördüğümüz yeraltı çöp konteynerleri bulunur. Tefenni Belediyesi de kendi imkanlarıyla yine Fen İşleri ekibiyle birlikte yeraltı çöplüğü ürettiler. Bunu da montajlarını gerçekleştirdiler. Belli mahallelerde pilot bölgeler belirlediler. O bölgelerde denenecek bu. Eğer başarılı sonuç alınırsa bütün Tefenni'deki Tefenni'nin bütün köşelerine, her noktalarına bu yaygınlaştırılacak, konularak yaygınlaştırılacak. Bu ne amaçlanıyor? Hem görüntü kirliliğinin ortadan kaldırılması sağlanıyor, hem de daha hijyenik koşulların olması. Ayrıca biliyorsunuz çöp konteynerleri biraz biriktiği zaman koku yayıyor. Bu noktada yerin altına geldiği zaman, otomatik sistem yerin altına geldikten sonra bu koku yayılmanın önüne büyük ölçüde geçiliyor. Bu noktada da yine Tefenni Belediye Başkanı Sayın Ümit Alagöz'e ekibini teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonu basmayı unutmayın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de sizden tek isteğim, bir isteğim daha var. Yorumlarınızda, görüşlerinizi alttaki yorum kısmına paylaşmayı unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.